Ondan sonra Berat Gecesi'nde de ben size gelmeden evvel siz yapıyorsunuz. Biz geliriz inşallah yatsıda. Sizin vazifeniz akşam namazının hemen akabinde. Sayfa 77, 78, 79'da manaları var. Ne yapıyorsunuz? İmam-ı Zebidi, Şeyh Ahmet Diyerbi, bu Ahmet Diyerbi büyük mücerreba sahibi. Ali Haydar Efendi Hazretleri çok itibar ederdi. O Kur'an'ın kenarına bile o kitaptan alırdı. Bu zat. Ne buyuruyor? Birçok alim, fazıl, meşayih, hazaratı Berat Gecesi hakkında demişler ki, halefin seleften efendim yani geçmiş evliyadan sonra gelen ulema naklederek tevarüs yoluyla gelmiş. Berat Gecesi kim şunları yaparsa o gece yaptığı bütün istekler kendisine verilerek murada hasıl olur. Akşam namazından sonra her rekatta bir Fatiha, 6 kulü Allah kolay. 6 rekat kılacak. Bu 6 rekatte efendim ben sohbete geldiğimde bu iş geçmiş olacak. Onun için şimdiden söylüyorum. Her iki rekattan selam veriyor, bir Yasin okuyacak. Bir kere Yasin-i Şerif okuyacak. Şimdi her Yasin'de bir şey niyet edecek. Çünkü Yasin limakuriyetle ne niyete okunursa Yasin o niyet hasıl olur. %100. Bu sahih hadis. Hakkında çok hadis var. Birincide belasız şekilde ömrüne bereket. Hayırlı uzun ömür isteyeceksin. O Berat Gecesi yazılıyor o bir senelik dosya. Hayırlı uzun ömür niyetiyle Yasin okuyacaksın. Ama tabii belasız. O kaydı da koyun çünkü sürünürsün 100 yaşına kadar rezillik olur. O değil. Belasız. Afiyet. İkinci kalkacaksın, iki rekat daha kılacaksın. Altı kulü Allah, iki rekat. Namazdan selam vereceksin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Rızkına bereket. Ondan sonra ekonomi bozuldu. Benzin 15 lira oldu. Bana anlatma. Bana anlatma. Ben sana söylüyorum. Rızkına bereket. Benzin 15 olursa senin de maaşın 15 bin olur. Mesele o değil yani. Rızkına bereket. Mesele itikat. Ne konuşuyorsun? Yasin-i Şerif'i rızkına bereket niyetiyle okuyacaksın. Bitti. Kalkacaksın, iki rekat daha kılacaksın. Her rekatta altı kulü Allah ile üçüncü selamı verdin, altı rekat bitti. Yine bir Yasin-i Şerif. Bu Yasin-i Şerif'te de hüsnü hatime, son nefeste iman ile ölmek. Allah cümlemize nasip eyleye. Sonunda bitti. Bu Yasin de bitti. 3 Yasin okundu. Duası var. Bu dua 10 kere okunacak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah diye başlıyor. Bu çok önemli bir duadır. İlahi cuduke delleni aleyk ve ihsanuke evsaleni ileyk diye gidiyor. 78'den 79'a iki satır geçmiş.
Bu dua benim Şaban Şerif Risalesi'nde de var. Oradan da isteyen bulur. Bu dergide de 78'de bu dua bitecek. Başında Besmele, Hamde hepsi yazılmış. Sen bir daha bir şey ekleme. Hepsi içinde. Sadece bu duayı okuyorsun 10 kere. Bu duada öyle bir sır var ki Ya Rabbi diyor, beni diyor işte Levh-i Mahfuz'da bedbaht yazdıysan, imansız ölecek yazdıysan, rızkı kıt yazdıysan, hani diyorlar ya, hoca benim her yerimden beni tıkatmışlar, büyülü müyüm, cinli miyim? Her gelende böyle bir şikayet var. Önüm kapandı, bilmem nerem tıkandı, kardeşim ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Al sana. Diyor ki ya Rabbi diyor, Levh-i Mahfuz'da diyor, rızkı dar yazıldıysam, imansız ölecek eşkıya yazıldıysam diyor. Daha ne diyeceksin? Duaya bak, hizaya geldi ha. Ondan sonra mahrum. Mahrum demek bereketsiz. Bütün milletin şikayeti o. Ne işe giriyorum, o iş olmuyor, bilmem ne. Tamam. Berat gecesi neredesin hacı abi? Berat gecesi akşamdan sonra ne yapıyordun? Hanımla çay içiyorduk. Devam et o zaman çay içmeye. <laughs> Ondan sonra Marco Paşa'ya anlatırsın derdini. Bana ne anlatıyorsun derdini? Sana söylüyoruz. Bir senenin nokta atışı 17 Mart akşam namazının peşine. Teheccüd demedik. Akşamın peşine. Onun sırrı ne biliyor musun? Çünkü hadis-i şerifte diyor, Allah Teala yenzilu li gurubi'ş şemsi la semât dünya leylete nisfı min Şaban. Şaban 15. gecesi seher vakti gibidir. Güneş batar batmaz Allah birinci kat semadan tecelliye başlıyor. Başka gecelerde son üçte bir seher vaktinde. Berat gecesi güneş batar batmaz. Yani onun için diyor akşam namazından sonrası ne oluyor? Aynı teheccüd seher vaktiyle eşit. Çünkü tecelli Berat gecesine mahsusen akşam namazında başlıyor. Mevzu oradan çıkıyor. O sahih hadis Tirmizi'de geçer. Onun için Evliyaullah ne demişler? Kendi kafana göre yorum yapma. Ben bu Yasinleri şeyleri teheccüde yapsam daha kuvvetli olur. %100 kabul olur. Kafana göre yorum yapma. Sana dediler akşam namazından sonra. Sen ne biliyorsun? Onlar her hadisleri görmüşler. Bu duanın içinde bir dua var. Zaten Hazreti Ömer Efendimiz ağlayarak tavafta okurdu bunu. Yani Ya Rabbi beni şakî, mahrum yazdıysan sil, saitlerden, bahtiyarlardan, imanlı öleceklerden çevir. Çünkü levh-i mahfuz değişir, Allah'ın ezeli ilmi değişmez. Ama levh-i mahfuz değişir. Çünkü Allah Teala ne buyuruyor? Yemhullahu mâ şâ'u isbit. Ya Rabbi sen buyurdun ki Allah dilediğini siler, dilediğini bırakır. Benim hakkımda da böyle bir karar varsa, rızkı dar, bereketsiz, kovulmuş, matrut, mahrum ve imansız ölecek yazıldıysa sen istediğimi silerim buyuruyorsun. Sen de bunu sil diyor Allah ya.
Yasin-i Şerif hürmetine. İşte o gece diyeceksin bunu. Her gece okunur ama o gece. Nokta atışı. Bunu yaparsa diyor, efendim bu lafız, duanın içinde ayetler var. Ondan sonra Ömer İbni Hattab'dan rivayet içinde geçiyor. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, İbni Ebi Şeybe sahih kaynaklar ama meşayih cem yapmış. Meşayih cem yapmış. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu duada geçen bir kısım var. O özel. Ne buyuruyor? Herhangi bir kul bu duayı yaparsa mutlaka geçimine genişlik verilecek. İlla vussi'a fî maişeti. Bu hadis Buhari'nin şeyhinin kitabı İbni Ebi Şeybe'de bile geçiyor. Bu duanın içinde o da. O da içinde. Bu duayı okumak kime nasip olursa Allah mutlaka geçimine genişlik verecek. Bitti. Bu hadis-i şerif. Onun için amele devam edin. Tam manası 79'da yazılmış detaylarıyla. Onu da okursanız şuurlanırsınız. Hani duayı okumadan bir manasını genel olarak düşünüp zaten burada la ilahe illa ente sübhaneke de içinde var. Festecebna lehu hep acayip bir dua yani. Meşayihin büyük bir duasıdır. Efendim Rabbim Berat Gecesi diğer yapılacak meseleleri zaten o gece söyleriz. Ama akşamdan sonrası kaçar. Kaçacağı için şimdiden söylemiş olduk. Rabbimiz Tebareke ve Teala Berat Gecesi'ne de sıhhat, afiyetle Rabbim kavuşmayı, akşam namazından sonra bu zikirleri, namazları, duaları okuyabilmeyi nasip eylesin. Akabinde de sohbette bizleri zikir meclisinde, ilim meclisinde cem eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.